Son günlerde alevlenen kader tartışmasından haberiniz vardır diye tahmin ediyorum. Ha, size gelen şey değil mi? Selamünaleyküm hocam. Son günlerde alevlenen kader tartışmalarından haberiniz vardır diye tahmin ediyorum. En dikkat çekici konu ise Yüce Allah'ın ilmi noktasında oluşmaktadır. Allah'ın ilmi kulun eylemleri sonucunda mı vuku bulur? Allah biz üretmeden tercihlerimizi bilir mi? Bu noktada Profesör Abdülaziz Bayındır Hoca Allah'ın fiil olmadan fiil hakkında da bilgi oluşmayacağından Allah'ın kullarının tercihlerini oluşmadan bilmeyeceğini söyledi ve bu konuda siz neler düşünüyorsunuz? Allah'a emanet olunuz. Evet.
Şimdi onu da paylaşalım.
Tamam hocam.
Çünkü din dili açısından önemli bir şey.
Tabii.
Bunun geçmişi var. Geçmişi kimdir? Gazali ile Müslüman filozoflar çatışırlar. Değil mi? Gazali üç noktada Müslüman filozof Farabi ve İbn Sina'yı tekfir eder. Nedir o? Bu üç nokta. Bakın yine burada da karşımıza çıkıyor. Bir, filozoflar diyorlar ki işte cismani haşir yoktur. Bunun sebebini şey yapacağım. Gazali bu noktadan dolayı tekfir ediyor. Diğer bir şey, Allah külliyatı bilir, cüz'iyatı bilmez diyorlar. Bir de alem kadim diyorlar. Şimdi bu üç nokta dedikleri için Gazali filozofları tekfir ediyor. Onun için ben Gazali hakkında kanaatim, Gazali bir kelamcı gibi davranmadı, bir müftü gibi fetva verdi. Peki kelamcı davranışı nedir? Kelamcı davranışı bu iddianın temeline inmektir. Alem kadimdir ne demek? Temeline ineceksiniz. Şimdi kelamcıların, felsefecilerin sıkıntısı var burada. Kelamcıların olmaz. Niçin? Çünkü alem Allah'ın ilahi iradenin ürünüdür. Allah'ın irade sıfatının, kudret sıfatının ürünüdür. Allah irade etti, kün dedi, Adem oldu, alem oldu. Biz Allah'ın irade sıfatından hareket ederiz. Varlıktan hareket ederiz. Yani varlık Allah'ın irade sıfatının ürünüdür. Peki felsefecilere göre nedir? Felsefecilere göre alem Allah'ın ilim sıfatının ürünüdür. Zaten sorun da buradan çıkar. Niye ilimden sorun çıkar? Çünkü ilim nesneye bağlıdır. İrade özneye bağlıdır. İlim pasiftir. İrade aktiftir.
Ya ne var yani bu irade sıfatına ait bir hasleti ilme atfetsek ya da ilme ait bir hasleti iradeye atfetsek diyebilirsiniz. Bakın çok şey var. Frekans değiştiriyorsunuz. Nesnesini nesneye bağlı olduğuna göre o zaman Allah'ın ilmi ezelidir dediğiniz zaman ne olmuş oluyor alem?
Ezeli oluyor.
Buyurun. Diyemezsiniz. Dememelisiniz. Peki aynı sıkıntı onun için kelamcılara göre Allah alemin failidir. Ne demek fail? İrade ederek karar verdi, yarattı demek. Felsefecilere göre nedir? Allah alemin illetidir. İllet dediğiniz zaman ne olacak? İllet malul ilişkisi devreye girer. İllet olduğu zaman malul de zorunlu olarak olur. İrade yoktur. Felsefecilerde irade yoktur. Sorun oradan çıkıyor. Maalesef kelamcılar da belli bir dönemde bu aşağılık kompleksi mi diyeceğiz, ne diyeceğiz? Felsefenin ilim tanımını kelama getirdiler. Kelamın irade tanımı buharlaştı. Gazali'nin de dramı budur. Algı tarzında felsefecilerle, Müslüman filozoflarla aynı düşünüyor, sonuca itiraz ediyor. Edemezsiniz. Aynı şeyden hareket ediyor. Siz bedenle ruhu ayrı kabul ediyor musunuz? Ediyorsanız cismani dirilişi filozofların reddedişine bir şey diyemezsiniz ilmen. Çünkü ne diyorlar? Madem ki ruh cevherdir, bedenle beraber ölmemektedir. Ahirette ölüm olmadı ki, asıl unsur ölmedi ki dirilsin. Buna kelamcılar tahsil hasıl der. Olan şey tekrar olmaz demek. Ölmedi ki ruh tekrar dirilsin. Onun için cismani dirilişi kabul etmiyorlar. Kim? Filozoflar. Halbuki unutmayın, biz üç şeyle kayıtlıyız. Bir, uluhiyette tevhid. Allah insan ilişkisinde nübüvvet, bir de mead dediğimiz insanlar cismani olarak dirilerek hesaba çekilecekler. Bizim yaptığımız hiçbir yorum bunlarda gedik açamaz. Açtığı zaman bakın problemdir o. O zaman kelamcı nereden hareket edecek? Beden, ruh bütünlüğü içinde cismani dirilişin nasıl gerçekleşeceği konusudur kelamın konusu. Çünkü Cenab-ı Hak o konuda bize farklı görüş serdetme imkanı vermedi. Parmak uçlarına varıncaya kadar insanın diriltileceğini söylüyor.
Gazali kelamcı gibi hareket etmedi. Filozofların hareket noktalarını eleştirmedi. Yanlışlık hareket noktalarındadır. Eğer hareket noktalarındaki yanlışlığı düzeltmezseniz, sebepteki yanlışlığı düzeltmezseniz sonuca katlanırsınız. Ben o yüzden Abdulaziz Hoca'nın da o şeyinde bu şekilde değil, Allah'ın biz iradesinin sonucuyuz demesini şey yapıyorum. Yani din dilinde, çünkü hocanın şeyi insanın sorumluluğunu kurtarmaktır. Çünkü şunu biliyor. Böyle dediğiniz zaman insan yaptığını yapmak zorundadır. İnsan yaptığını yapmak zorundadır dediğiniz zaman insan sorumluluğunu kaldırıyorsunuz. Aslında İslam'ın temeline dinamit koyarsınız. Bu dünya görüşü insanın sorumluluğuna geldi. Allah peygamber gönderdi.
Emevilerin oluşturduğu şey değil mi?
Bakın bizim Müslüman filozoflar Allah külliyatı bilir, cüz'iyatı bilmez derken de insanı sorumlu kılmak için dediler. Yanlış dediler ama. Çünkü bu bilginin konusu değil, insanın Allah'ın iradesinin konusudur. Bizi Allah irade etti, bizi böyle yarattı. Bizden önce zaten melekler de itiraz ettiler, merak etmeyin. Kur'an'ın da onlara verdiği, meleklere verdiği cevap var. Onun için biz iradenin sonucuyuz. Eğer ilmi devreye koyarsanız, bu Eflatun'un ideler nazariyesi vardır. Şöyle hatırlayın, onu şey yaparsınız. Tesadüf değil bu. Onun için kelamcılar, kelam ilmi varlıktan hareket eder, Allah'ın irade sıfatından hareket eder ve esasa onu koyar. Biz Allah'ın iradesinin sonucuyuz. Yani ne demek? Bizi fiilini yaratacak tarzda yaratan Allah'tır. Ve bunu da belirleyen biziz. Cenab-ı Hak da bizim zaten imtihanda bunun adı ve sonradan bunun da hesabını soracak. Onun için bu ilmin konusu değil, iradenin konusudur diyeceğiz.
Yalnız Allah ilimle ifade ediyor onu. <laughs> Liya'leme diyor, hatta ya'leme diyor.
Üstad, ilime terim olarak doğru o, doğru hocanın şeyi. Terim olarak Kur'an'da ilim irade yerine de kullanılır.
Evet. Evet.
Terimleşme sondan çıktı.
Evet.
Ama o Kur'an'da terimleşme sondan çıktı. Mesela vardır Fatır Suresinin 11. ayetinde, orada da ilim kullanılır ama oradaki ilim Allah'ın düzenlemesidir. Rahimlerdekileri, yani dişinin hamile kalmasını da Allah düzenlemiştir.